E bu bana ait değil ki yani. Bu bana bir ihsan yani Allahu Teala'nın. Demek ki ihsanın asıl sahibul ihsan Allah. Benim her ne kadar adım bir insan olarak ihsan olabilir. Ama asıl ihsanı, lütfu, keremi bahşeden Allah. Ben mi mahlukum? Beni yaratan Halik. Benim bir suretim var. Benim suretimi halk eden El Musavvir. Benim bir rızkım var. Sürekli de gösteriyorum. Bu bizim rızkımız olacak mı, olmayacak mı bilemiyorum. Belki evdekiler diyecek ki her ne kadar Kuzey Kıbrıs'taki kardeşim buna zehirsiz mantar dese de bizim köyümüzde bu yenmiyor. At bunu diyebilir yani. Onu da itibara almak lazım. Bakalım evdekiler ne diyecek yani. Demek ki rezzak olan, rızkı bize bahşeden Allahu Teala. Biz merzukuz, rızık verilmişiz, rezzak olan Allahu Teala yani. Yine Bahailik mezhebini de araştırıyordu. Sadece Hristiyanlık değil, sapık mezhepler var. Allah Resulü gibi diyor ki ben de peygamberim. Sen nereden peygamberliği elde ettin? Kur'an'daki ayeti sen bilmiyor musun? Ahzab suresi kırkıncı ayet peygamberliği bitirmiştir. Nedir Ahzab suresi kırkıncı ayet? Estağfirullah bismillah. Sizden zannediyor musunuz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam birisinin babasıdır? مَا كَانَ مُحَمَّدٌ اَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ. Öyle mi zannediyorsunuz? Birinizin babası mı zannediyorsunuz Muhammed'i? Hayır, sizin herhangi birinizin Muhammed babası değildir. وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ. Fakat o Allah'ın Resulüdür. Ve hatemen nebiyyin. Ve peygamberlerin sonuncusudur. Adam hala kalkmış bana da vahiy geliyor diyebiliyor. İşte Allah Resulü'nün cesedi ortada. Daha teçhizi tekfini yapılmamış. Müseylemetül Kezzap diye bir zalim çıkmış. Ben de peygamberim diye Allah Resulü'nün ardından peygamberliğini ilan etmiş. Hazreti Ebu Bekir'in başına bela olmuş yani. Tabi katledilmiş Müseylemetül Kezzap yani. Şimdi Allah Resulü vefat eder etmez yalancı peygamberler çıktığı gibi bu asırda yok mu? O zat, ismini vermeyeyim, reklam değil gayem, bir haberci, çoğunuz çok iyi bilirsiniz ama siz bulun yani. O zat kendini peygamber ilan eden zatı programına çıkardı. Bütün dünya izliyor. Biz de izliyoruz. O zat milletvekili oldu. Araştıran benim kimden bahsettiğimi bulacaktır. O programcı milletvekili oldu. Sen madem peygamber isen, dedim ya şu anda programcı milletvekili oldu yani. Sen peygamber isen bir ayet oku dedi o zata, peygamberliğini ilan edene. O zat yaşıyor, peygamberliğini ilan eden zat. Sanayi Bakanlığına git çay iç ayetmiş. Buna kargalar bile güler yani. Şu düştüğümüz hallere bir bakın ya.
Bu asırda bir insan çıkıyor. Bana da diyor vahiy geliyor, ben de peygamberim yani. Hani Anadolu'da bir tabir var. Hadi oradan.